Hepinize merhaba dostlar. Coin Peşinde ailesine hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bildiğiniz üzere 100 aboneye ulaştık. Hatta 100 aboneye an itibariyle geçmiş durumdayız. Bunun için özel bir video hazırladım ve bir çekiliş yapmak istedim. XLM çekilişi yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama bundan önce değinmek istediğim bazı bir konu var. Arkadaşlar, Coinbase airdrop'unu çoğu arkadaşımız aldı, alamayan arkadaşlarımız da oldu. 270 TL'yi. Biz aldık arkadaşlar ama alamayanlar da oldu aramızdan. Bazı arkadaşlar alamadılar. Bunu neye göre dağıtım yapıyorlar bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Veya şu anda kesildi mi veya kesilmedi mi? Şu anda kimsenin herhangi bir bilgisi yok. Ama eğer ileride bir fikrimiz olursa bundan da hemen size bahsederim zaten. Grupta da paylaşırım. Şöyle hemen çekilişe gelelim arkadaşlar. Bitexen borsama giriyorum. Burada biraz XLM ve ön satışlı token tutuyordum. Burada toplamda 800 TL'lik bir XLM'm var arkadaşlar. 248 tane XLM'm var. Bunu aramızdan şanslı bir arkadaşa vermek istiyorum. Sadece tek kişiye vereceğim arkadaşlar 800 TL'lik bir XLM çekilişi. Bu da 14 Ekim Perşembe günü açıklayacağım. Yani çok bir zaman zarfı yok arkadaşlar ve şöyle bir durum var. Çok büyük bir kitle olmadığı için size çıkma ihtimali gerçekten yüksek. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim bu çekilişe. Çekilişin şartları da bildiğiniz üzere kanala abone olun, Telegram grubuna gelin, bana özelden katıldım mesajını gönderdiğiniz an ben sizi çekilişe ekleyeceğim isminizle. 14 Ekim Perşembe günü de canlı canlı gruptan zaten bunu söyleyeceğim kazanan şanslı arkadaşımızı. Katılmanızı tavsiye ederim çünkü gerçekten çok büyük bir kitle yok. En fazla 20-30 kişi falan katılır diye düşünüyorum bu çekilişe. Katılın, şansınızı deneyin. Size çıkma ihtimali yüksek bir ihtimal. Kanala abone olup Telegram grubuna gelip bana özelden katıldım mesajını gönderdiğiniz an zaten çekilişe katılmış oluyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Zaten söylediğim gibi çekiliş videosuydu bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.